Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Aşkım şapkanla tokamın uyumuna ne diyorsun?
Oo, çok iyiymiş.
Gerçekten aynı tonu bulmuşuz yani.
Arkadaşlar hemen videoyu durdurup aboneniz olun ve videoya devam edin.
Evet, bir de zil tuşuna da basın arkadaşlar ki videomuz yayınlanınca hemen
Evet.
Hemen bildirim gel.
haberiniz olsun. Evet, neden buradayız? Ne çekeceğiz biliyor musunuz?
Evet ben...
Ben bilmiyorum. Hayır.
Sen biliyor musun?
Hayır.
Sen? Ben biliyorum ama.
Söyle.
Arkadaşlar hemen söylüyorum. Hazırsanız
Çok heyecanlıyım.
Hazırız.
altmış saniyede bunu yap videosu çekiyoruz zamana karşı.
Ben bence bu videoda en çok düşmanın zaman olacak.
Ya.
<laughs> Evet, kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Zamana karşı yarışacaksınız. Sizin için hazırladığım çok güzel görevler ve yapamazsınız cezalar var.
Hayır.
Çok kısa hemen anlatıyorum videoyu.
Anlat.
altmış saniye içerisinde elimde kronometreyle gelip kavanozdan çektiğiniz görevleri hemen seçeceksiniz ve altmış saniyeniz var. O kadar komik, o kadar eğlenceli görevler var ki tahmin edebiliyorsunuzdur.
Yok, korkuyoruz sadece.
Bana inşallah, bana inşallah annemin geçen sefer çıktığı gibi bana inşallah limon çıkmaz.
Ha, limon var mı yok mu belli değil, bilmiyorum.
Bakalım herkese ne çıkacak.
Evet ben de. Her şey bir soru işareti.
Evet. Hızlı şekilde hemen videoya
Ben evet
Başlıyoruz.
başlıyoruz.
diyorum, ben evet.
<laughs> Evet, Ronaldo'nun hareketiyle başladı Rüzgar. Hazır mısınız? İlk talihli kim? Önce bir sormak istiyorum. Gönüllü olan var mı? Ben ilk çekerim.
Ben çekerim.
Ben bir şey diyeyim mi? Onlar yavrularıma zarar verme, ben alayım diyecektim. Gönüllülermiş. Keşke o zaman önce siz.
Hiç sıkıntı yok. Hemen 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 buradan.
Önce rüya olsun.
Önce Rüya olsun bu sefer.
Bir şey diyeceğim. Ben mide fesadı geçirmek istemiyorum lütfen.
Yemek var mı? Ceza var mı? Bilmiyorsun. Görevler ne bilmiyorsun. Evet. Senden rica ediyorum. Şuradan bir tane ama hemen ayırarak.
altmış saniye başlatayım mı hemen?
Hayır, henüz başlatma. Orada sadece numara yazıyor. Oradan hiçbir şey göremezsiniz. Bir tane var değil mi? Evet.
Hayır, bir tane içine
Bir tane. Hah, bir taneyi geri koyduk içeriye.
C harfi.
Alayım hemen. Ne?
C harfi.
Hayır. Aa, bir saniye. Karışmış bu. Bu yanlış.
Ha, tamam.
Evet. Burada bir tane. Çekiyoruz. Arasına girmiş.
Peki.
Çekiyoruz, çekiyoruz.
Sanki Şampiyonlar Ligi eşleşmesini çekiyoruz ha.
Oo, evet. G harfi.
Öyle bir şey.
G harfi dediğimiz ne? Görev.
Görev. Ne görevi ne?
Görev.
Rüyanın görevi.
Görev. Altıncı görev. Hazır mısın? Altıncı görev.
Evet, altıncı görev ne?
Burada yazıyor.
Ha, oraya oraya.
Burada yazıyor. Burada yazıyor.
Söyle, söyle hadi.
Altıncı görevi söylüyorum ama size görevleri söylemiyorum. altmış saniyen başlat. Hemen başlat. Görevi söylüyorum. Mutfaktan üç farklı kaşık getir. üç tane farklı olacak. Bakalım altmış saniye içerisinde getirebilecek mi? üç tane farklı kaşık.
Başladı mı? Başladı tabii.
Başladı tabii ki.
Niye geri geldin ki?
üç tane farklı kaşık istiyorum ondan.
Üç kaşık yani şey gibi bir şey mi? Çay kaşığı.
üç çeşit farklı. Ha, üç çeşit farklı.
Ha, çay kaşığı falan.
Bakalım aklına gelebilecek mi? Geliyorum. Geliyorum. üç tane farklı çeşit. Bakalım. Dakika kaç? Saniyemiz kaç?
yirmi üç.
yirmi üç oldu. yirmi dört oldu. Bulabilecek misin acaba? Gerçekten. Bıçak buldu. Bıçak buldu.
Evet.
Ne?
Bulabilir.
Arkadaşlar Rüyanın mutfakla ne kadar alakası yok görüyorsunuz.
<laughs> Kaç saniye oldu?
Bir saniye.
Kaç saniye oldu?
otuz yedi.
Bu, bu kaşık sayılır mı?
otuz sekiz. Kaşık sayılı. Nasıl sayılmaz?
Sayılmaz kepçe o. Sayılmaz kepçe.
Evet. Sayılmaz mı?
Hı.
Bence sayılır. Ben sayarım.
Tamam o zaman sen sayıyorsan tamam.
Ben sayarım. Kaç oldu?
Buldum.
Kaç oldu? Kaç oldu?
kırk elli. Ama bunların ikisi aynı değil mi?
elli saniye.
Hayır. Bu burası böyle.
Nasıl hayır? Hayır, çeşit olarak farklı kaşık. Öyle değil. Bunların ikisi de yemek kaşığı.
Son üç saniye iki.
Yemek kaşığı.
Ve Rüya
Bitti.
Dat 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 dat.
yapamadım.
Rüya, çay kaşığı, tatlı kaşığı ve normal kaşık getirecektin.
Çorba kaşığı getireceksin üç tane.
<laughs>
Hadi git, dönme git.
Ve
İlk ben olsaymışım bak demek ki direkt kaşıklar da kolaydı.
çok hızlı bir başlangıç yaptık. Şimdi ne yapıyoruz peki?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Rüya ile de normalde görevi yapmış olsaydın sıradaki şeyi, görevi sıradaki kişi yapacaktı ama burada da ceza şeyimiz var.
Oo, Rüya cezası ben çekeyim ya.
Rüyanın cezasını sen çekmiyorsun.
Hayır ya ya.
Rüyacığım evet. Rüyanın cezasını ben çekeyim mi derken hani onun cezasını ben <laughs> Evet Rüyacığım.
Hem ben hayır ya. Bana ne ya?
Karıştırmana gerek yok. Hiçbirini bilmiyorsun zaten. Ceza kağıdında kaçıncıyız? Kaç numara?
Altı.
Yine mi altı?
Altı.
Hep altılardan gidiyor.
Evet.
Evet. Altıncı cezamız ne hemen söylüyorum. Bir şarkıyı çığlık atarak söyle.
Aa!
Baştan, evet başlıyorsun, bir şarkıyı çığlık atarak söylüyorsun.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Gel burada. Bu, burada. Tam şurada.
Buradasın. Evet.
Tam şurada.
Tamam.
Sahnedesin bir saniye. Eline mikrofon da verelim.
Evet.
Al.
Evet.
Aa baba.
Hayır, hangi şarkı olduğu net olacak. Çığlık atarak söyleyeceksin ama.
Ağlama vedalarımı mı söyleyeceksin?
Evet. Devam, devam. Tüm gereksi. <laughs> Evet. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum seni. Ve sıradaki.
Ve sıra Rüzgar'da.
Sıra Rüzgar. Rüzgar hemen çeker misin?
Arkadaşlar burada bir sürü var ve çok belli.
Orada görünenler arkadaşlar, az önce Rüzgar bunların rakamların göründüğünü sandı ama onlar hepsi G harfi ve görevler demek.
Üstüne dokuz yazıyor.
Hayır, G harfi o. Görev.
Aç onu.
Hemen aç bunu ve kaç numara olduğunu hemen bize söyle.
Ben nasıl bir görev aşkıyla şey yok.
Bir harfi bir.
Kronometresi bir.
Bir mi?
Harfi.
Evet. Şu anda, şu anda hemen söylüyorum.
Başlatayım mı?
altmış saniyede evin içerisinde farklı beş tane kırmızı şey getir. Başladı.
Başlattım.
Kırmızı.
Rüzgarın var.
Allah Allah Allah.
Kırmızı koş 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 koş. beş tane <laughs> nereye geri dönüyoruz? Geri döndük. beş tane kırmızı. Kırmızı beş herhangi bir şey.
Kırmızı, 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 kırmızı bir.
Evet. bir. Kırmızı bir, bunu saydık doğru. Kırmızı. Evet, onu görmüyor bile, gerçekten görmüyor. Rüzgar nereye gidiyorsun? Neredesin? Aa bak yardım etti ablaya bak. Kıyamadı. iki. Rüzgar devam et.
Rüzgar mutfakta bir parça var.
Devam et.
Rüzgar mutfakta bir şey var.
Rüzgar koş.
Yardım edeyim sana.
Saniye kaç oldu?
Arkadaşlar Rüzgar'a kırmızı, mutfaktaki kırmızı şeyi gösteriyorum.
<laughs> Evet, o da kırmızı.
Rüzgar.
Rüzgar
Rüzgar.
Bir tane
Saniye kaç oldu? Saniye kaç oldu?
aldım.
Al hepsini al onu.
Aldı.
Ya şunu
Al onu, al al al, al. Evet. Ama siz yardım ediyorsunuz.
Bu olmaz.
Aa neyse.
Bu koyacak.
Rüzgar.
aldım. Üç tane.
Rüzgar.
Sen ona koyacaksın.
Saniye kaç oldu?
elli iki, elli üç, elli dört, son beş saniye koş getir.
Saniye. Rüzgar. Elini Rüzgar. Beş tane olması lazım. Beş tane ve süre da da.
Süre bitti.
Rüzgar çok iyi yarıştın.
Ya bir şey söyleyebilir miyim sana? O kadar heyecanlandı ki.
Ben neden neden durdum ki? Neden durdunuz biliyor musun?
Neden?
Çünkü önce dedim ki ben üç, üç anladım.
Ben ha.
Gel gel. Bir şey söyleyebilir miyim sana? Babam bu cümleyi kurduğu anda bak. Kırmızı bir, kırmızı iki, kırmızı üç vardı zaten.
Bir. Kırmızı üç. Top da buradaydı zaten.
Hani direkt onları buraya getirmen gerekiyordu. Ve ben neden getirmediğini hiç anlamadım.
Ben de hiç anlamadım gerçekten.
Ben de.
Neyse izleyin görün bakın nasıl başarıyorum. Aa, önce cezasını ver Rüzgar'ın.
Hadi bakalım. Evet, önce ceza. Rüzgar.
Allah'ım bir anne olarak nasıl mutluyum.
Rüzgar çek bakalım.
C harfini alıyorum.
Kaç numara?
İki.
İki geldi. Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın? Evet. Burada iki. Rüzgar çok güzel bir ceza geldi sana. Gözler kapalı. yirmi saniye boyunca müzik çalmadan dans et.
<laughs> Ben hemen göz bandımı getiriyorum.
<laughs>
Bunu çekebilir miyim videoya?
Getirdim göz bandımı.
Arkadaşlar.
Yapma.
Yapmam diyor.
Öyle bir şey yok. Ceza neyse çekeceksin.
Kameraları hazırladık arkadaşlar.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok eğlenceli bulmamış mıyım şeyleri?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Görevler de çok güzel, cezalar daha da güzel.
Rüzgar'cığım hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Olmaz, yapmak zorundasın ama. Evet, yarışmaydı bu. Hadi bakalım.
Yapamam.
Başla.
Başla.
Yapacaksın hadi. Evet. Güzel.
Capoeira gibi değişik bir dans.
Farklı bir dans. Evet. Ve şey yapıyor, şey hip hop yapıyor, hip hop.
Annem de yılan dansı da diyebiliriz.
Bence hip hop. Devam. Sonra on saniyesi geçti bile. Devam. Biraz da Ankara havasına dönelim Rüzgar. Birazcık Ankara havası. on yedi, on sekiz.
Arkadaşlar.
Ankara kekosunu da açamadım.
<laughs> Evet, süre doldu. Bravo, alkış.
Evet.
Alkış istiyorum.
Başım döndü.
Alkış.
Başım döndü.
Güzel. <laughs> Ve sıradaki şansımız.
Dan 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 dan.
Evet.
Süreyi otuz saniyede bitirem ben.
Hayır ya.
Hadi bakalım. Hiç daha görevleri tamamlayan olmadı gerçekten ya.
Evet, görevimi aldım. Kaç numara olduğunu sana söylüyorum.
Aldın mı?
beş numara Real Madrid.
beş numara. Arkadaşlar özellikle onlara görevleri ve cezaları göstermiyorum. Ve hemen söylüyorum. Hazır mısın? Görevi söylüyorum.
Hazırım.
Dilini dışarı çıkartıp bize kırmızı başlıklı <laughs> kız hikayesini anlatacaksın altmış saniye içinde.
Ama bir şey söyleyeyim. Dilimi gösterme.
Ha.
Dilimde yara var çünkü şu anda.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tamam başladım.
Evet.
Süreyi başlattın mı?
Başladı. Heh.
Bu da bilmiyorum.
Evet, evet, bu ne? Bu olmaz ki. Ha, beni dinle bir, beni dinle. Durdur süreyi, durdur süreyi. İlk defa deneyeceğim bunu ama yapabilirim gibi düşünüyorum.
Kırmızı başlıklı kız.
Bak be, adını söyleyenler diye.
Dur ben, ben bile daha...
Evet.
Söylediğini düşünüyorsun. Ben de kurabiyeleri aldı işte babaanneye götürüyor dedim, duymuyorsun.
Evet. Ben inisiyatif kullanmak istiyorum. Bakın görevlerin hiçbirini denemedim. Ama bu görev böyle altmış saniyede yapılabilecek zaten bir görev değil. O yüzden sana boşu boşuna ceza vermek istemediğim için listeden bir cezayı kafama göre seçeceğim. Evet.
Ama böyle bir şey yok ya.
Şey, ceza değil, ceza değil.
Ha, görev değiştiriyorum.
Görev, görev. Bir görev daha yapacaksın.
Tamam.
Ben kendime şey gibi oldu ha. Acun kafasına göre şeyleri <laughs> değiştiriyor ya.
Evet ya, görev değiştiriyorsun.
Yeni şey yapıyorum. Evet. Ee, şimdi bu görev için bana Rüyacığım senden istiyorum. Bir tane yuvarlak elma olur, portakal olur, herhangi bir şey. Bir tane de sepet lazım. Görevi de sana söylüyorum. Salonda on kere on tur kendi etrafında dön ve döndükten sonra elmayı sepetin içerisine at.
On ton. Evet. Tamam.
Yapabilir misin?
Denerim. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Hadi bakalım. Evet, burada içerisine atmak, atman gereken elma burada. Kase de orada.
Sepet olarak onu kullandık.
Evet.
Evet. Şimdi.
Rüyacığım şimdi süreyi başlatır mısın?
Ben dönüyor muyum?
Seni ben döndüreceğim. Hızını ben söyleyeceğim. Başlat.
Başlattım.
Evet.
Allah
Başla. Bir, iki, üç.
İki. Üç.
Ben sayıyorum.
Dört.
Ben sayıyorum.
Beş.
Dört, beş, altı.
Ya ama çok döndüm.
Dön. Devam. Yedi. Devam.
Ay çok döndü başım.
Sekiz,
Görmüyorum artık.
dokuz ve on. Rüya kaç saniye oldu?
Mümkün değil saymam.
Yirmi.
<laughs> Kaç saniye oldu? Ne yaptın?
Otuz.
otuz mu?
Ya
<laughs> Nereye gidiyorsun?
yemin ederim. Ay bir çok kusacağım ben.
Nereye, nereye gidiyorsun? Nereye? Attı.
Attım!
Attı.
Attım! Attım!
Attı vallahi attı. Dur, oturup, oturup dinlenmek ister misin biraz?
Tut elimi tut ne olur tut. Evet gerçekten.
Evet.
Oo.
Kaç saniye?
Arkadaşlar. Ar
Başardı.
Ay.
Beş. Annem kendine gelemedi.
Geldi mi kendine?
Hayır, Rüyanın elini tutmadan hareket edemiyorum hala.
<laughs> Evet, Rüya, Rüzgar. Hazır mıyız? Hazırsak bir saniye.
Ben değil miydim?
Aa, önce Rüya, evet. Rüyacığım çek. Sıradaki görevini çek. Çek görevini.
Umarım kolay bir şey gelir.
Çek, çek, çek.
Çek çek çek.
Hadi bakalım. Kaç?
Sekiz.
Sonsuzluk.
Sekiz. Evet, hemen söylüyorum <laughs> Rüyacığım.
Neden gülüyorsun?
Çıktı? Ne çıktı?
Saniyeyi getir, saniyeyi. Görevi direkt <laughs> söyleyeceğim. Saniyeyi hazırlayın.
Hazırız, başlayayım mı?
Evet, ben söyleyince başlıyorsun. altmış saniyede evin bütün odalarına girip içeride ben uzaydan geldim diye <laughs> bağıracaksın.
Başladı.
Da, evet.
Ben uzaydan geldim.
Hayır. <laughs> Bir, salon bir.
Ben uzaydan geldim.
Hayır, gir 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 saymam. İki.
Ben uzaydan.
<laughs> Söyle.
Ben uzaydan geldim. Ben uzaydan geldim.
Evet.
Ben uzaydan geldim.
Buradaki duymadı.
Ben uzaydan geldim. O bir sayılır mı?
<laughs> Evet, burası. Evet, oraya da gir.
Gir gir.
Ben uzaylıyım.
Uzaydan geldim diyecektin,
<laughs>
Uzaydan geldim.
yanlış.
Uzaydan geldim.
Ben uzaydan geldim.
Son.
Evet.
Ben uzaydan geldim.
Saniye kaç?
otuz bir.
otuz kaç?
otuz bir.
Görev daha tamamlanmadı ama.
Ne?
Niye, neresi kaldı?
Girmediği bir yer kaldı.
Ne?
Neresi?
Gördüm ben.
Neresi?
Bilmiyorum. Söyleyeyim mi? Kaç saniye kaldı?
Neresi?
kırk üç.
Bu taraftaki banyoya girmedin.
Ben girdim ya. Uzay, ben uzaydan geldim.
Girdi girdi girdi.
Girdi mi?
Oraya girdi.
Ha tamam tamam tamam. Bak nasıl heyecan yaptı.
Hepsine girdi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Rüya elli bir saniyede görevini tamamladı. Daha kısa bir sürede ceza almadığı ilk şey oldu.
Gerçekten almadı, evet. Yoruldun mu? Nereden geldin böyle?
Uzaydan.
Ve sıra Rüzgar'da. Rüya arkadaşlar soluklanırken birazcık.
Uzaydan geldim.
<laughs> Rüzgar. Rüya uzun yoldan geldi, fark ettiniz.
Al.
<laughs> Evet, o yüzden çek bakalım Rüzgar'cığım sıradaki görevini.
G harfini alıyorum.
Görev.
Ve listem burada.
Ha, iki tane var, biri var.
Evet.
Abi bir de bunu atıyorum.
Ha, onları geri atalım.
Üç tane birden almış. Bir dakikada yaparım diyorsan.
Evet, o kadar çok görev aşkıyla yanıyor.
Ya işte ya.
Üç. Ben birden ikiden üçe kadar gittim.
Üç numara. Evet.
Ne?
Rüzgar, hazır mısın? Saniye görevi alalım. Görevi söylüyorum sana. altmış saniyede evde farklı beş tane kıyafet bul ve giy.
Hayır.
Baş.
Kimin olduğu fark etmez. beş tane kıyafet.
Baş.
Babamınkileri giy. Tamam.
Başla.
Başladı. Evet, koşun.
Koş.
Koşun. Rüzgar hemen kendi odasına koşmaya başladı. Rüzgar, evet.
Ya çok mantıklı bir şey yaptın.
Evet, kendi odasında. Bakıyoruz kaç saniyemiz var? Daha on saniye oldu.
Daha on saniye oldu. Devam devam.
Evet.
Beş kıyafet giyeceksin.
İki.
beş.
Alt da giyebilirsin, mont da giyebilirsin.
İki.
Böyle şey bu. Alt da olur, mont da olur.
<laughs> Alt da olur, mutlu olur.
İki.
Evet, iki.
Hayır,
Devam.
Bence üstüne hırka geçir.
birinciyi giydi daha.
Birinciye giydi. Devam Rüzgar, devam.
Üstüne hırka geçir. Onun üstüne de mont.
Ondan küçük giyemezsin.
Montlar var bak yukarıda Rüzgar.
Mont giy oğlum, mont.
Evet.
Hadi yaparsın.
Kaç saniye oldu?
otuz dört.
otuz dört saniye oldu Rüzgar.
Rüzgar hadi.
Hadi.
Yapamayacağım.
Yapamayacağım. Yap yapar.
Yaparsın, dene. Azıcık destek olayım ama çıkarayım mı sesi?
Sen uzaydan geldin.
<laughs>
Arkadaşlar uzaydan geldiğimi isyan ediyorum. Ben gerçekten uzaydan geldim.
Hayır, yapamayacağım.
Olmadı mı? Pes mi? elli saniye oldu. Aslında ben bere, mere falan. Aslında üst üste beş tane çorap da giyebilirdin ha.
Ama bu bilgiyi yazık çocuk pes dedikten sonra verdim. Ben hemen mont da olur, bir şey de olur. Evet, beş tane çorap.
Bere de olurdu. Evet.
Çorap hadi uzun sürer de bere mere.
Peki, peki devam.
Devam değil. Bitti bitti artık süre.
Bitti artık, sürem bitti.
Süre bitti.
elli sekiz.
Gelin cezaya. Ve
Rüzgar biraz üzüldü ya başaramadım diye.
olsun ama önemli olan eğlenmekti. Arkadaşlar size de soruyorum. Herhangi bir oyunda, evet yapacağız.
Cezamı çekmedim.
Çekeceksin, merak etme.
Herhangi bir oyunda önemli olan şey eğlenmek değil mi?
Eğlenme.
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Evet, çekiyoruz Rüzgar.
Al.
Çekiyoruz.
Söyle bakalım numaranı.
Size söylemeyeceğim, arkamdan açacağım.
Ee, söyleyeceksin ama sonuçta yani. Kaç?
Evet.
Üç.
üç. Rüzgar. Üçüncüyü söylüyorum.
Umarım acı biber değildir.
Hayır. Videonun sonuna kadar üstüne ben kaybettim yazılı bir kağıt yapıştırıp o şekilde devam ediyorsun.
Ya ben görüyorum ve artırıyorum. Rüzgar'ın bir tane eski beyaz tişörtü var. Onun üstüne direkt yazayım mı ben kaybettim diye.
Hayır, ben yazacağım.
<laughs> Ve hazır arkadaşlar. <laughs> Rüzgar videonun geri kalanına gerçekten bir daha bakabilir miyiz?
Bakayım Rüzgar. Çok güzel yazdım ya.
Evet. Ne yazıyor Rüzgar?
Ben kaybettim.
<laughs> Aslanım benim. Ama önemli olan dediğimiz gibi
Arkadaşlar,
Oynamak.
eğlenmek.
arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Eğlenmek mi eğlenmek mi? Eğlenmek dedin sanki.
<laughs> Evet.
Sıra bende mi?
Ne diyeceksin?
Arkadaşlar iki saniye bir şey diyeceğim.
Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum.
Ben kaybettim.
Huhu, gördün mü? Gördün mü? İnsan kendisiyle eğlenebildiği zaman hiç kimse onunla eğlenemez gerçekten ve evet, çek.
Eğlenebilirim. Çekeyim mi?
Hazır mısın?
Çektim.
Ceza. Umarım lütfen ceza, lütfen güzel.
Çek.
Dokuz.
dokuz.
Geç kulağım lütfen zor, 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 zor,
Hazır mıyız?
Hayır.
zor, zor, zor.
<laughs>
Hazır mıyız?
Lütfen zor gelsin, lütfen
Hayır.
Neden?
zor gelsin.
Zor geliyor değil mi?
Evet.
Zor gelsin.
Söyle.
Hazır mısın? Şuraya geçer misin lütfen? Arkadaşlar çok güzel bir görev geliyor. Rüyacığım saniyeyi alalım. Saniyeyi sen de. Hemen şuraya. Hazır mıyız?
Açıyorum bir dakika.
Oturayım, ayakta mı kalayım?
Ayakta kalacaksın.
Ay açamadım.
altmış saniyede
Evet.
geri geri zıplayarak mutfağa kadar git ve bir kaşık tuz al. Geri geri yürüyerek buraya geri getir.
Evet. Tamam.
Yapabilir misin?
Deneyeceğim.
<laughs> Çok mu?
Üç, iki, bir.
Evet, üç, iki, bir, başla. bir, hop.
Abiler, ay!
Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Tokan düştü.
Benim canım çekirge.
Kim diye düşüyormuşum şimdi.
Bıdı bıdı. <laughs>
<laughs>
Evet.
Tuzu nasıl getireceğim kaşıkla yürüyerek?
Bir kaşık tuzu da koyacaksın. Tamam. Bir kaşık tuzu alıyorsun. Rüya kaç saniye oldu?
Evet.
Aa, daha varmış ya. Sakın. Tamam. Çok güzel. Şimdi tuzu dökmemek adına geri geri ağzında.
Şimdi zıplamayayım artık değil mi? Aa, ağzımda mı?
Tabii ki. Geri geri. Geri geri. Evet. Geri geri. Arkadaşlar.
Son yirmi saniye.
Evet. Hadi bakalım.
Yolla başıma bir şey gelmesin ya.
Tuz dökülürse, bir gıdım dökülürse bile saymam. Evet.
Dökülmüyor ama.
Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi.
Dokuz.
Aa, döküldü. Döküldü. Tuz döküldü.
Nereye döküldü?
Tuz döküldü.
Dökülmedi.
Saymam.
Ya ama dökülmüyor.
Saymam. Tuz döküldü, gördüm. Gördüm. Ceza. Ceza zamanı.
Ben, ben de rahatım.
Tuzu götüreyim mi?
Götür.
Tamam.
Ha, Rüzgar seçti senin yerine.
En zoru seçtiğini <laughs> yemin edebilirim ama ispatlayamam.
Bakalım.
Bir.
Bir. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım. Kendime bak efekt bile yaptım. Söyle hadi. Ne, ne ceza? Ee?
Biz de bakabilir miyim?
Hazır mısınız?
Heyecanı yarattı yarattı. Evet.
Kısa bir reklam arası. <laughs>
Ya söyle ya.
Kafanda bir <laughs> kitapla
Yumurta kır falan artık. Tuz da var. Evet.
evin başından sonuna kadar, rüyanın odasına kadar şarkı söyleyerek yürü.
Evet. Ya şarkı olmasın.
Olacak. Olacak.
Ya şarkı olmasın. Çok kötü sesim.
Rüya koş, kalın bir kitap getir.
Sessiz.
Evet, kitabımız hazır, kafamıza koyalım. Söyleyeceğin şarkıyı da söylüyorum sana.
Söyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sadece Fenerbahçe marşlarını söyleyebilirsin.
Ya ama ya ben Galatasaraylıyım ya.
Beni ilgilendirmez. Hadi Rüya, başla süreyi.
Üç, iki, bir.
Başla.
Sen çubuklu formaların ardında. Size söyleyen mesaletin zeminde yangın var.
Statta sen saletin zeminde. Evet, kimse söylemesin şimdi.
Ruhumun bir parçası haydi şanlı kanarya.
Hadi.
Saldır Fenerbahçe, taraftar arkanda.
Böyle coşkulu, öyle.
Evet, başkasını da söyleyebilirsin.
Ya bir tane daha vardı, neydi? Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Şampiyonun aşa.
Yükseliyor bayrağın arşa.
Şampiyon.
Şey de yapabilirsin sadece, bir tane şey de var. Feneri sadece böyle
Sarı, lacivert, şampiyon.
Sarı lacivert rengimiz, Fenerbahçe her şeyimiz, hiçbir şey.
Camiasımız.
Kaç saniye oldu?
şey.
Çekil bakalım önümden.
kırk iki mi? E, kapı açılmıyor.
Ya sen dur.
Kapı ateşle, bir şeyler var.
Ya, ya cebim yok. Tamam vereceğim.
Bir şeyler var ateşle.
iki yüz lira vereceğim.
Bir elli kilo, <laughs> bir iki yüz ateşle.
Yok. Yok üstüm yok. Tamam vereceğim.
Kaç saniye olur ya?
Sen çubuklu formaların ardından.
<laughs>
Tatlı sen misali ve kazandım.
Evet, ceza yok.
Cezamı başardım en azından.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı. Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Cezaları şimdi başlıyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim gerçekten?
<laughs> Evet.
Sıralamaya eğer bakıldıysa ya da yani dikkat eden varsa yapmadığımız görevler ve cezalar var. Bunların da videosunu çek Başak abla diyenler hemen yorumlara yazsınlar. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.
Ben uzaydan geldim.
Bye bye.